Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bu gülen yüzü bundan yapacağız. Nasıl, ne, malzemelerimiz ne olması gerekiyor? Makas, silgi, kalem ve su şişesinin altı ve kağıt, kağıtlar lazım. Şimdi ilk olarak bunu alıp kalemimizle üzerinden geçiyoruz. Tamamdır. Üzerinden geçtik böyle yuvarlak. Şimdi bununla işimiz bitti. Şimdi kalemimizi yine alıyoruz elimize. N şekli, küçük N çiziyoruz. İki tane. Sonra altlarına çizgi atıyoruz. Böyle. Sonra C şeklinde burun yapıyoruz. Ya da açı şeklinde burnumuzu yapıyoruz. Ve son olarak ağzımızı yapıyoruz. Ve gözlerimizin içini yapacağız bir de. Ağzımızı açalım. Bir de gözlerimizi yapalım. Yine küçük bir N yapıp gözümüzü boyayalım. Böyle oldu. Şimdi makasımızı alalım. Keselim. Arkadaşlar bu uzun süreceği için ben hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim ve yanlarında böyle siyah şeyler oldu. O yüzden silgimizle sileceğiz oralarını. Güzel görünmesi için. Evet, bu. Aynı oldular. Güzel oldu. Öyle oldu. İki tane. Böyle yapabilirsiniz. Malzeme, malzemelerimizi yine söyleyeyim. Su şişesi altı yani. Kalem, silgi, makas ve kağıt. A dört kağıtlarından böyle birkaç tane yanlış yapınca yine yaparsınız. Ama yanlış olunca şuralarından da yine yaparsınız, oluyor. Yetiyor. Evet arkadaşlar, videomun sonuydu. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.